Başladı mı? Tamam. Şöyle olmuş. Abi. Çok komik ciddi çıktı. Aha. Aha. Bu benim üzülmem lazımdı. Benim bunu üzülmem. Of. Yok lan abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Harbiden abi sanki tane geçti. Abi daha küçük karpuz getir. Evet. Uy. O su muydu? He. Aha duracak orada. Abi abi hayır. Hareket edemez çocuk. Ben bunu biliyorum bu arada. Benim kuzenim, ben bunu kuzenime niye yapıyorum ki? Kuzenim yürümeyi ilk öğrendiğinden beri çok, çok yüksek bir binaya gidiyorum ve altı cam olan ve harbiden böyle oluyor.
Evet kaldır kaldır.
<laughs>
Kaldır. Kaldır. Atla.
Abi yalnız o çok büyük bir sorun. Sarsılma. Abla ne yapıyor? Abla o tutuşulan bir şey değil.
Deli mi? Deli kaçan adam. Değil. Varsa gelsin şekli zaman yeri.
<laughs> Şey vardı kil.
Gitti karpuz.
Karpuz abi.
Parmağım sokunuyor. Ömrüne kadar gitti.
Evet abi. <laughs> Arkalarına bile bakmadan kaçtılar. Hele de hele. Ne oldu abi? <laughs> Köpek bağlı da olabilir. 1, 2, 3. Oğlum.
Adam böyle. Emre abi çaydanlığı getir gari.
Aman dikkat edin oraya bak istemiyorum.
<laughs> Abla yengenin ne suçu vardı? Abla teyzenin ne suçu vardı abla? Abla onda sıvı da yok. <laughs> Kuzenimle kavga etmek için yer arayan ben. Bizim sınıf. Çok net bizim sınıf. Çok net bizim sınıf. Çok net bizim sınıf abi. Boş derse bizim sınıf. TL TL oldu.
Çok parayı kim harcar? En çok annemi kim sinirlendirir? En dağınık kim? En pis hangisi? Eve kim geç gelir? En güzel kim giyinir? Eve en çok kim düşkün? Hangisinin sevgilisi var? En komik hangisi?
Abla ne yaptın?
Oy bu ne sıcak ya Rab. Kız anam yanırık valla.
Oğlum sizin beyniniz mi? Abla düşündüğüm şey olacak bak, biliyorum bunu. <sighs> Sonrasında bunu gidip açıyorsunuz. Bana etki. Abla ne yapıyorsun? Ya <laughs> abla ne yapıyor? Evet. Terlik. Adam da sana terliğini attı. Sen de ona terliğini attın. Ayak. Lan. Abi sen dolandırıldın. Hı? Bir dakika. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Neyse deve kuşuna biniyor. Deve kuşu dal. Otok. Evet. Ne yapıyorsun? O ne? Su mu? <laughs> Adam ne yapıyor? Abi sen ne yapıyorsun ya? Kafanız mı güzel sizin? Evet. Sen ne yapıyorsun? Aklına bak ya. Oğlum. Bu.
Kelek çıkacak, izle gör. Kelek çıkacak. Kapadım. <laughs> Kapadım onu. Abi görüşürüz öbür gün. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben bunları YouTube'dan izliyorum. YouTube bunlara izin verdiyse bana da izin vereceksin kanka. Ona göre davran. Adamlar zeki, vallahi zeki. Konuşan da şey vardı, keçi. Aklıma o geldi. Çok komikti o. Hem de çok. Kesin ses açık değildi ben. Bir dakika lan, ben size selam vermedim. Neyse vermeyelim bu sefer de. Evet. Evet abi. Sizce en komiği hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de abone olup like atmayı da bir zahmet unutmayın. Hadi bakalım. Abla canım acıyor mu? Meraktan soruyorum. Oy, hak etti. Hak etti vallahi hak etti. Ne yapıyorsun? Hı? Haklısın ya oğlum. Ne yapacaksın? Adam doğrusunu göster. Lan onu öyle yapmayacaksın. Ne yapıyorsun lan? Abi hayır. Abi elin gitti, abi elin gitti, abi elin gitti. <laughs> Ağzından duman nasıl çıkıyor? Nargile mi içtin? Şimdi bu YouTube kuralları bana izin vermez. <laughs> Abi böyle kirletilir lan. Lan ben bunları 2 saat yıkıyorum. Siz sonrasında saniyesine kirletiyorsunuz. Ya azıcık bak. Burada ben de çalışıyorum ya. Bırakın lan beni. Çıkacağım tek başıma eve. Evet abi. Oğlum bunu nasıl kirlettiniz? Acaba pas mı? Hiç geçmiyor. Hı. Abi can. Onun 9 canımız var rahat ol. Başlarım 9 canına. Yani benim bir canım kaldı. Hayır abi. Ne yapacaksın? <laughs> Bizim sana. Bizim süt fason poposu atınca olayların değişmesi. Evet abi. Evet. Oğlum. Keçi konuşmayı mı öğrendi lan? Lan! Arkadaşlar keçilere dikkat edin. Keçilere dikkat edin. Keçilere dikkat edin. Keçilere dikkat edin. Evet. Evet abi. Benimden sakalıyor.
Ne gülüyorsun lan?